Sahte endişelerinizden bıktım.
Teşekkürler Vicky. Alişa'nın başı beladayken bir kez daha kurtardın. İyi bir arkadaş olduğunu defalarca kanıtladın. Ama ben...
Dur dostum, bir şey söylemek zorunda değilsin. Bak, Alişa sağ salim eve döndü. Önemli olan bu. Gerisini unut şimdi.
Teşekkürler Vicky. Her zaman yanımda olduğun için teşekkür ederim.
Kızım, seni uyarmıştım. Çocuğuna olan sevgin aklını bulandırıyor. Sevgin yüzünden onun için endişeleniyorsun sen. Kalbin Alişa'nın başının dertte olduğunu sana düşündürüyor canım. Aslında Alişa bu maskaralıklarla bizi rezil etmeye çalışıyor. Dışarıda habersizce geç saatlere kadar gezip tozan ve ailesini endişelendiren bir kız. Onu değiştirebileceğini düşünüyorsun. Hayır kızım. Yapamayacağın bir şey. Bunu yapamazsın. Artık onu kendi haline bırakmalısın. Bu kadar.
Başkaları ne söylerse söylesin. Benim kalbim başka bir şey söylüyor. Eminim Alişa'nın başı dertte ve bize söylemek istemiyor. Ama ne pahasına olursa olsun öğreneceğim.
Alişa, yalnız değilsin. Seni rahatsız eden her neyse onunla tek başına uğraşmak zorunda değilsin canım. Ben seninleyim Alişa. Alişa, bir şey söyle. Bak, senin neyin rahatsız ettiğini bilmek istiyorum Alişa. Lütfen anlat bana. Bana bak, seninle konuşuyorum. Gerçeği söyle bana, hadi.
Gerçek yeterli değil miydi? Dün gece eğleniyordum işte. Sevgili eşim beni sağ salim eve getirdi.
Hayır. Benim için yeterli değil. Çünkü böyle bir şey yapmazsın Alişa, biliyorum. Senin barda olduğuna nasıl inanacağım söyler misin? Alişa. Bak. Güven bana, ben senin annenim. Senin yanındayım. İster inan, ister inanma. Senin için en iyisini ben isterim Alişa, anlıyor musun? Ve bunu açıkça görebiliyorum. Seni rahatsız eden bir şeyler var, farkındayım diyorum. Sen aynı Alişa değilsin, görüyorum bunu. Bana laf yetiştirme fırsatlarını asla kaçırmazdın, bunun farkındayım. Nerede Alişa? Alişa, bir şey söyle lütfen. Sorun ne, anlat bana ne olur.
Ben senin gelinlerinden biri değilim. Herhangi bir şey yapmak için senden izin almam gerekmiyor. Ne? Canım istediğinde seni rahatsız edeceğim, seni inciteceğim. Her ne yapsam bir sorun oluyor. Ben hiçbir şey yapmıyorken bile senin bir sorunun var. Ne istiyorsun Guddan benden? Şimdi odamdan çıkmanı istiyorum. Git buradan!
Tamam. Kafandan neler geçiyor bilmiyorum Alişa. Sadece beni annen gibi görmeni istiyorum, o kadar. Lütfen anla beni. Anne değilse bile beni bir arkadaş olarak görmeni istiyorum Alişa. Sana ne oluyorsa bana anlatabilirsin. Lütfen anlat bana ne olur. Her şeyi anlatabilirsin diyorum. Hem korkmana da gerek yok canım. Ben hep senin yanındayım.
Vay canına.
Bir gecede daha iyi bir oyuncu oldun. Bravo. Testi geçtin. Aferin. <laughs> Benden korkmana gerek yok. Amacım seni incitmek değil. Dediğim gibi ben sadece Akşat Cindal'ın peşindeyim. Ceza vermek istediğim kişi Akşat. Yaşadığım zamanlar, çektiğim acılar, faiziyle ona geri vermek istiyorum. He? Ancak eğer beni dinlemezsen başka çarem kalmaz ve seni de incitirim.
Hayır, kimseye bir şey söylemeyeceğim. Hiçbir şey, ben söz veriyorum. Sadece oraya geri dönmek istemiyorum.
İyi. Peki üvey annen Guddan'ın durumu nedir? Hı? Yüz okumayı biliyor mu? Demek istediğim sana bir baktı ve sende bir terslik olduğunu anladı. O senin gerçek annen değil. Ama seni annenmiş gibi gerçekten çok seviyor.
Hayır, o sadece...
Nereden anladı bilmiyorum ama üvey annen bir şeylerin ters gittiğini anlayacaktır. Peki canım, ne yapmam gerekiyor? Yine babanı ve üvey anneni rahatsız etmek zorundasın. Hayatlarını cehenneme çevir. Böylece dikkatleri üzerinde kalsın. Dikkatleri dağılırsa tekrar o dört duvarın içinde olursun. Beni anlıyorsun değil mi? Senin için orada kalmak kötü olur.
Hayır, söylediğin her şeyi yapacağım, her şeyi. Ama lütfen beni oraya geri gönderme.
Aferin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.